Herkese selamlar dostlar. Uzun bir süre sonra karşınıza yeniden böyle geçtim. Bugün ne yapacağız? Hemen kısaca ona geçeyim. Bugün yeniden tabanca ve oyuncak inceleme videolarına başladığım gün olarak tarihe geçireceğim. Ve ilk konuğumuz ise hemen envanterimizden şöyle gösterelim. Bu makinenin ismi CyberGun FNX-45. Tamamen orijinal lisanslı bir ürün arkadaşlar bu. İncelemeye geçmeden önce şunu da söyleyeyim sizlere. Kanalım şu anda 1418 abonede. Sadece oyun videoları atıyorum. Yani oyun içeren videolar atıyorum. Ve bir de inceleme videoları atacağım arkadaşlar. Başka bir şekilde komik veya cringe tarzı videolar bekliyorsanız yanlış yerdesiniz. Ama yine de ne olursa olsun kanala abone olma fikrini gözden geçirin derim. Şimdi gelelim incelemeye. Arkadaşlar elimdeki makine dediğim gibi Cybergun'ın FNX-45'i. Tamamen lisanslı bir ürün. Yani FNX'lerden tamamen lisanslı olarak bu oyuncağın patentini alıp Airsoft versiyonunu ürettiler. Biliyorsunuz ki Canik'in TP9 modelini de üretecekler. Katalogda çıkardılar ve bunu duyurdular. Şimdi makinenin önce kozmetiğinden sonra da içinden bahsedelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere önünde şöyle bir kompansatör gibi bir şey var. Alev gizleyen kompansatör. Artık ne demek isterseniz bu böyle açılıyor. Ve buraya susturucu, tracer vesaire takabiliyorsunuz. Ama bunun için önce 9 mm değil de 45 mm'ler için susturucu veya tracer ağzı bulmanız lazım. Onda böyle bir şey var. Kozmik olarak çok iyi duruyor bence. Ben çok beğeniyorum. Onun dışında ise üst tarafta yani anlatabileceğim tek şey bir metal kızak var. Alüminyum, metal artık ne derseniz. Ve bu gayet iyi hissettiriyor. Ama tek şey bıraktığımız zaman biraz yavaş geliyor ve o tam tokluğu vermiyor size. Yani tam böyle doyurmuyor bizi. Anladınız siz. Ben anlatamam, siz beni anladınız. Ve tam şurasında ise dostlarım RMR Red Dot takmanız için arkadaşlar şurada bir yer bırakmış size FNX Cybergun üreticileri. Bence çok iyi olmuş. Buraya sadece bir tane ayak bağlantı koyduğunuz zaman onu oraya takabiliyorsunuz. Ama mesele de bunu bulabilmek zaten. Gez ve arpacığımız mevcut. Her tabancada olduğu gibi. Horozlu bir modeldir bu arkadaşlar. Horozlu olduğu için şu animasyonu görürsünüz. Bu Glock ve türevlerinde yoktur. Onun dışında klasik olarak burada üst kuzağımı çıkartabileceğimiz bir kilitleme tuşu var. Arkada ise bunu bu şekilde kilitleyen mekanizma var. Bastığımız zaman geriden salar ve burada bir tane emniyet mandalımız var. Emniyet mandalı yani kullanışlı mı derseniz Kullanışlı. Ben bugüne kadar Glock tarzı tabancalar kullandığım için, tetik emniyetli olduğu için çok alışkın değilim bunlara ama iyi. Ama Glock gibi tabancalara göre en güzel yanı da burası arkadaşlar. Bu siz koşarken birinize çarpmıyor. Yani otomatikman deyip şarjörünüzü düşürüp şarjörünüzün kaybolmasına sebep olmuyor. Bu bence çok güzel bir şey. Ve bundaki diğer olay arkadaşlar, şarjöre basıp bırakacaksınız bu mandala. Basılı tutarsanız şarjör düşmüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Basıp bırakmanız lazım. Yoksa şarjör düşmüyor. Şarjöre gelmişken yaklaşık bir 28-30 BB alıyor arkadaşlar bu şarjör. Ve inanılmaz iyi hissettiriyor. Krom renginde dışı. Ve bu şekilde gaz yeri buradan yükleniyor. Ağzı burada arkadaşlar. Gaz tahliye tuşumuz da burada. Şöyle gösterelim tekrardan. Şarjörü bu tabancanın en güzel şey olabilir. Ve buraya ise arkadaşlar şu avucumuza küçük geliyorsa veya büyük geliyorsa diye doldurmamız için ekstra aparatlar var. Ben geldiği gibi bıraktım çünkü benim avucuma sığmıyor bile neredeyse tabanca. Ama benim zevkime uyan bir tabanca olduğu için aldım. Dışında ekstra olarak sadece benim taktığım bir Surefire replikası bir fener var arkadaşlar. Biraz kör olmuş olabilirsiniz. Onun dışında benim bu oyuncağa ekstra bir şeyim yok. İçine gelelim arkadaşlar. İçinde ise çok detayına girmeyeceğim. Sadece hepimizin bildiği ama okumaya üşendiği bilgileri sizlere anlatacağım. Hop-up'ımız mevcut. Hop-up'ı bildiğiniz üzere down ve up olarak ayarlayabiliyoruz. Down dersek daha alçaktan çıkar, up dersek daha yukarıdan çıkar ve ona göre bir yol izler. Bu tamamen size kalmış bir ayar. Bu tabanca gerçekten uzun menzile atıyor. Yani 40 metreye atıyor diyebiliriz. Ama şimdi bu tabancaların kullanım amacı arkadaşlar Airsoft'ta bina içlerinde yakın mesafelerde yaralamaları engellemek ve daha az güçlü olduğu için kullanıyoruz. Yani bunu 40 metreye göre hop-up'unu ayarlamak mantıksız bence. Yani onu bence maksimum 15 metre yeterli hop-up ayarlamasında. Ben öyle yaptım. Ve ben bunda 25 gram boncuk kullanıyorum. Rüzgarlı havalarda ise 28 kullanıyorum dostlar. İçine upgrade'e açık, yani upgrade yapabilirsiniz. Parçaları bulup herhangi bir teknik serviste. Onun dışında FPS'ini soracak olursanız fabrikanın bize belirttiği 320, 335 veya 340 arası bir FPS. Ama ben bunu 20 gramla bir kronoda ölçtüğümde maksimum 305 FPS aldım arkadaşlar. Yani 305 dememiz doğru değil. Ortalaması 298 falandır bu tabancanın. Memnun muyum? Memnunum. Zaten burada kendi ekipmanlarımı size tanıtıyorum. Dışarıdan veya bir sponsordan aldığım ürünleri değil. O yüzden yani benim beğendiğim ürünler size tavsiye ettiğim ürünlerdir. O yüzden içiniz rahat bir şekilde Cybergun'ın FNX-45 modelini alabilirsiniz. Ama Ağır seviyorsanız. Çünkü bu tabanca biraz ağır arkadaşlar. Biraz değil, hatta bayağı ağır. Şöyle nişan aldığımız zaman bir Glock veya polimer bir tabancaya oranla bayağı ağır. Ama gerçekten realizm istiyorsanız veya bu gerçekçilik istiyorsanız, aldığım zaman beni yorsun, biraz böyle elimde iyi bir şey, sert <laughs> konu nereye gidiyor ya? Elimde ağır bir şey tutmak istiyorum derseniz bu tabancayı öneririm. Yani son olarak da size şey de göstereyim arkadaşlar. Tetik mesafesini. Bakalım beraber. Bakın. Tık. Güzel bir hissiyat var. Ağır bir tetiği var. Yumuşak bir tetik yok yani. O diğer tabancalar gibi çok dandik hissettirmiyor. fnx-45 incelememiz burada bitiyor arkadaşlar. İncelemelerim bu şekilde olacak. Kısa ve öz olacak. Tabancanın atış performansını merak ediyorsanız şöyle sağda solda bir yerde kartlarda bırakacağım. Orada oyun videosundan izleyebilirsiniz. Buradaki tüm oyuncakların performansını oyun videolarından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sırasıyla FNX-45'i tanıtacağım. CZP gelecek, ARP gelecek ve en sonunda ise MP5 gelecek arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenme fikrini de bir gözden geçirin derim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.